Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zor bir süreçten geçiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Taliban'dan Türkiye'ye tehdit. Değerli izleyenler, terör örgütü Taliban'ın siyasi bürosu sözcüsü Muhammed Naim, ABD güçlerinin Afganistan'dan 11 Eylül 2021 tarihinden önce çekileceğini doğrulayarak ülkede İslami bir rejim kurmak istediklerini söyledi. Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Barzani'ye yakınlığıyla bilinen Rudaw TV'nin bültenine katılan Taliban sözcüsü Muhammed Naim, Taliban'ın İran'dan silah yardımı aldığına dair iddialarını reddederek söylentilerin gerçeği yansıtmadığını söyledi. Afganistan'daki bazı üslerin ve havaalanlarının Türkiye'ye devredildiğine ilişkin bir soruya da yanıt veren Naim, ülkede yabancı askerlerin varlığını reddettiklerini belirterek, diplomatik amaç dışında tüm yabancı güçlerin ülkeden çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer biri ülkemizde kalmak isterse onu işgalci olarak gördüğümüzden şüphesi olmasın. Hiç kimsenin ülkemizde askeri ve güvenlik varlığının sürdürmesine izin vermeyeceğiz dedi. Naim şunları söyledi. Yabancı güçlerin geri çekilmesi ve yabancı güçlerin varlığı konusu daha önce yapılan anlaşma metninde diplomatik varlığın devamı dışında tüm yabancı güçlerin çekilmesi ve ülkeden çıkması konusu yer alıyor ve bu konu kapanmıştır. Ülkemizde askeri veya güvenlik varlığını sürdürmek isteyenlere biz işgalci olarak görmeye devam edeceğiz ve hiçbir şekilde askeri bir güç olarak kalmasına müsaade edilmeyecektir. Herkesle iyi ilişkiler içerisinde olacağız. Biliyorsunuz ki halkımız 40 yıldır amansız bir savaşın içinde ve bu durumdan çok yara aldı. Bu nedenle uluslararası toplumun, komşu ülkelerin ve bölgedeki ülkelerin destek olması gerekiyor. Herhangi bir isim altında ve herhangi bir ülkeden gelecek olan yabancı güçlerin varlığına halkımız tarafından tamamen reddedildi ve Allah'ın izniyle olmayacak da.